Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün ne konuşuyoruz? Aslında e, tartışmaya açık ve gündemi de oldukça meşgul edebilecek bir e, yasa tasarısını konuşacağız bugün. E, C H P'nin yirmi beş yıl evli kalan kadınlara emeklilik hakkı tas-, e, tanıyan yasa tasarısı e, aslında büyük ilgi de gördü. Baktığımızda kulağa da çok hoş geliyor. E, bu tasarı evlilik üzerinden kadınların ekonomik bağımsızlıklarını etkileyecek mi durumu da konuşuluyor. Tabii gerçekten böyle mi olacak? Neler getirecek? Hayata geçirilebilir mi? Hepsini konuşacağız. Dilek Hanım da karşımızda, başlayalım. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ebru Hanımcığım. İyi yayınlar olsun. yirmi beş yıl evli kalmak zaten kolay da bir şey değil. yirmi beş yıl evli kalan bütün kadınlar emekli olacak gibi başlık atıyorlar.
İyi, tabii.
Bir içeriğini inceleyelim bakalım. Gerçekten olacak mı böyle bir şey?
Kulağa gerçekten çok hoş geliyor ama mümkün olabilir mi böyle bir şey? Yani ne tür bir emeklilikten bahsediyoruz?
Ha, şimdi şöyle, e, neyi yapsak yarım yamalak yapıyoruz. Böyle bir teklif de verdiler ama ötesini berisini hesaplamadan verdiler. Şimdi yirmi beş yıl evli kaldın, e, sana devlet aylık bağlayacak. Bu de, yani şu anki yönetim, iktidar on altı bin sekiz yüz seksen bir lirayı prim ödenen, kendisi emekli olmuş kişiye bile verirken kırk dereden su getiriyor. O maaşı bile doğru düzgün vermiyor. Hiçbirimizin aldığı maaşlar biraz TÜİK, biraz aylık bağlama oranları yüzünden karşılığı yok. Şimdi başlık atıyorlar yirmi beş yıl. Özellikle de bu çok iktidara yakın bir e, haber yayın grubu var. Yan yana. Her hafta emekliye zam yapıyorlar. Her hafta böyle değişik yayınlar yaparak herkesi böyle bir hareketlendiriyorlar. Peki işin özü ne? Şimdi diyorlar ki yirmi beş yıl evli kalana geriye doğru ödeme imkanı sağlayarak, toplu para ödeyerek o kişiyi, kadını emekli edelim. Ev, eş, eşiyle evli kalmış, yirmi beş yıl kadar e, evliliği var. Bunu biz emekli ederiz. Evli kalan kadının yaptığı doğum sayısına göre de yaşı öne çekeriz. Teklifin içeriği bu. Hani bakınca aslında diyorsunuz ki güzel bir şey. Toplu para ödeyerek emekli olmak isteyenler de var. Fakat tabii nasıl bir para ödenecek ve ne kadar ödenecek? Şu anda zaten evli kadın ya da evli olmayan kadın ya da erkek on beş yıl isteğe bağlı prim öderse yaşını doldurduğunda, en erken yaş da burada altmış, altmış yaşını doldurduğunda aylık bağlatıyor. Yani illa çalışmasına, bir iş yeri açmasına gerek yok. on beş yıl prim ödeyecek aralıksız, on beş yılın sonunda altmış yaşını doldurdu, emekli olacak. Peki bu yasa çıkarsa nasıl olacak? Diyelim ki bir kadın yirmi beş yıl evli kalmış. Ona da diyecekler ki ya sen gel bu on beş yılın parasını, on beş yılda emekli olunuyor altmış yaşında.
Evet.
Gel bu on beş yılın parasını bize defaten bir kere de öde.
Ödediğinden sonra da yaptığın çocuk sayısına da bakarak altmış yaşı öne çekelim ve emekli ol. Şimdi bu kime yarar? Kasayı dolduracak şu anki yönetime yarar. Çünkü ciddi bir para. Bazıları gerçekten emekli olmak istiyor. Ben özellikle kadınların bu arada emekli olmasını isterim. Çünkü insanın kendi aylığını alması az ya da çok bir güvencedir. Şimdi hesapladığınızda bugün isteğe bağlı ödemenin aylık tutarı e, Ebru Hanımcığım sekiz bin üç yüz yirmi bir lira. on beş yıllık bir prim ödediğinizde geriye doğru, biz buna borçlanma diyoruz. Nasıl askerlik doğum borçlanması yapılıyor?
Evet.
Ödeyeceğiniz rakam on beş yıl için bir milyon dört yüz doksan yedi bin lira. Şimdi rakam süper değil mi? yirmi beş yılın yanında bu da gerçekten süper. Şimdi bölelim bunu on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya. Bize bunun geri dönüşü seksen dokuz ay. Bileşik'te seksen dokuz ay olmaz çünkü on altı bin sekiz yüz seksen bire de zam gelecek. Ama bu parada bir milyon dört yüz doksan yedi bin kaç kişi de var?
Hı hı.
Ve bu kadar faizlerin yüksek olduğu bir yerde bir yere yatırıp hemen emekli olsanız dahi kaç yıl yaşayacağınızı bilmiyorsunuz.
Evet.
Bir yerden bir milyon dört yüz doksan yediye bir artı bir alsanız herhalde on bin liradan fazlaya kiraya verirsiniz ve o da sizin olur. Ölseniz kalsanız bile çocuklarınıza kalır. Şimdi ben yirmi beş yıl evli kaldım. Kendime aylık bağlatacağım. Belki bu yasayla emekli olduğum için bana dul aylığı ya da yetim aylığını da vermeyecekler. Tek maaşın olacak diyecekler. Şimdi ben buna niye bu işe kalkışayım? Kalkışanlar olabilir ama sayı hem ekonomik açıdan zor hem e, emek matematiksel olarak size dönüşü yok. Bir buçuk milyon parası olan gider bir artı bir daire alır. En az on beş bin liraya da kiraya verir özellikle büyük şehirlerde. Oradan da alır parasını. Neden sekiz bin üç yüz yirmi bir lira e, aylığından yatırayım bir milyon dört yüz doksan yediyi de on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alayım. Hem de benim olmasın o on yıl yaşadım öldüm, yirmi yıl yaşadım öldüm. Erken yaşta da emeklilik değil bu. altmış yaşında emeklilik. Ama tabii devam eder de çocuk sayısına göre de aşağı çekilirse işte elli dört, elli altı o yaşlarda da emekli olunur. Olunmaz değil. Bunu nereden aldılar peki? İsviçre'de var bu uygulama. Yani İsviçre'de yirmi beş yıl evli kaldıysanız, çalışmadıysanız, kendi aylığınız yoksa devlet diyor ki e, babadan ya da eşten aldığın eşin aylığını sen de ortaksın diyor. Madem bu adamla evli kaldın, evin işini gücünü sen yaptın, temizliğini, ütüsünü ve çalışamadın bunları yaptığın için. Ben sana diyor bu yirmi beş yıllık evliliğin sonunda boşansan dahi bu adam emekli olduğunda onun parasının bir kısmını keseceğim ve sana aylık bağlanacağım. Şimdi oradan alınan bir sistem bu.
Evet.
Burada bizim ülkemizde de bu uygulanabilir. Mesela bu olsa keşke. Hani yirmi beş yıl evli kalan emekli olma dönemi geldiğinde e, eşi oradaki primden bir miktarıyla direkt ona maaş bağlasalar. Yani eşin ölmesini beklemese kişi. Ya da yirmi beş yıl doldu, şimdi oluyor belirli bir yaştan sonra genç hanımlarla buluyorlar, evleniyorlar. Sen yirmi beş yıl adamla yaşamışsın, bir şeyler olmuş, hayatını, gençliğini adamışsın. Adam yirmi beş otuz yılın sonunda daha taze biriyle, daha genç biriyle birlikte olmak istiyorum diyor. Boşanıyor. Boşandıktan sonra yandı oğlum keten helva. Sen emekli değilsin. Kendine de bir yatırım yapmadıysanız ki Türkiye İstatistik Kurumu'nun bu konudaki açıklamalarına da baktığınızda birçok konuda yapıyorsunuz biliyorsunuz ki e, araştırma. Orada en az mal sahibi olmak oranı kadınlarda, eğitim oranı kadınlarda, çalışma oranı en az kadınlarda. Yani kadınların çoğu çalışmıyor, çoğunun açılmış bankada mevduat oranı düşük, kendilerine ait bir gayrimenkulleri yok, emekli aylıkları yok. Dolayısıyla kadınlara bir şey yapılacaksa önce şu kadınlara doğum borçlanmasını çözün. Sonra ödenecek primde lütfen bir düşüklük yapayım. Çünkü bunu da söylemişlerdi biliyorsunuz. Bu aylık ödenen sekiz bin üç yüz yirminin en az üçte birini devlet ödeyecek dediler. Bak aylardır, yıllardır bekliyoruz ki kadınların ödediği prim oranında bir teşvik yapılsın. O İşkur'da toplanan işsizlik primlerinin çoğu işverenlere gidiyor. Orada toplanan paraların bir kısmını kadınlara versenize, kadın sekiz bin üç yüz yirmi bir lira değil de dört bin lira ödesin mesela, mutfak masraflarından kıssın ve emekli olsun. Onun da bir bağlanan emekli aile olsun. Yani birazcık toplumda bir heyecan yaratıp bugün çıkacak, yarın çıkacak. O verilen sözlerin hiçbiri de tutulmuyor. Bu da onun gibi bir şey. Sakın heyecanlanmayın. Bazıları mesela şöyle telefonlar açıyor bana Ebru Hanım. Kadın isteğe bağlı ödüyor. Emekli olacak beş sene sonra, üç sene sonra. Dilek Hanım ben bunu durdurayım diyor. Bak yirmi beş yıl evli kalanlara diyor emeklilik gelecekmiş. Boşu boşuna prim ödemeyin diyor. Ya bunlar insanı çırak çıkarır. Hiç böyle şeylere aldanmayın. Özellikle böyle bazı yayın kuruluşlarının şişirme açıklamalarına aldanmayın. Hep emekli aylığını ya da aldığımız sosyal hakları düşürmeye çalışıyor e, çoğu siyasi. Burada ayrım yapmadan söylüyorum. Yani muhalefeti de aynı halt, e, iktidar da aynı halt. Gerçekten vatandaşın lehine bir şey yapma niyetleri yok. Ancak zorlarsak seçim öncesi yapıyorlar.
Evet. Yani, e, o zaman yirmi beş yıl evli kalan kadınlar da çok da fazla umuda kapılmasınlar. Benim anladığım bu. Eminim ki izleyicilerimiz de benim gibi düşünüyorlardır. Sizin anlattığınızdan çıkan sonuç bu.
Evet,
Başlıklar gerçekten çok güzel oluyor ama hani yirmi beş yıl evli kaldıysan emekli olabileceksin, emekli aylığına kavuşabileceksin gibi ama maalesef tabii hiçbir şey de olmadığı gibi.
yirmi beş yıl evli kaldıysan ödülün hazır zaten. Yani bayağı güzel bir şeydi bu dönemde.
Değil mi? Doğru, haklısınız. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine çok bilgilendiriciydi. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun, teşekkürler.